Selam arkadaşlar. Bugün Zirve 1 Pulse derin arama dedektörün bazı bir özelliklerinden bahsedelim. Zirve 1 Pulse derin arama dedektörü uçurtma başlığı. Burada logomuzu görüyorsunuz. Monobobin bu. 45'lik monobobin başlığı. Bir de arkadaşlar 32'lik DD bobin başlığıyla 32'lik başlıkla yüzeysel tek para arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz 1.20 uçurtma başlığı. Bununla da daha derinlere inebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani DD bobinle yüzeysel arayabiliyorsunuz. VLF'lerin arama sistemi olan aynı özelliği Pulse'de de eklettik. DD bobini tanır. Onunla da tanıdıktan sonra yüzeysel para, küçük metalleri bununla arayabilirsiniz. Çünkü Pulse monobobin başlığıyla küçük metalleri görmez, daha derinde olmuş büyük metalleri görür. Monobobin, DD bobin, monobobin uçurtma başlığı, daha derine inersiniz. Menümüz böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dokunmatik ekran, şurada menü düğmesi var. Burada ellediğinizde bu derinlik arkadaşlar, derinliği ne kadar yükseltirseniz arkadaşlar daha derinlere inersiniz. Bobin sallama sesini çok VLF gibi sallamayacaksanız arkadaşlar arazide kapatabilirsiniz. 2-3 yapabilirsiniz. 4'te bırakıyorum arazide ben. Zemin sesi 4. Mod 1 ne demek? Mod DD bobin. Mod 2 monobobin. Mod 3 uçurtma başlığı arkadaşlar. Ses normal Pulse'nin tıkırdama sesi. Zemin sesini ister kısarsınız ister çoğaltırsınız. 4'te bıraktık. Bu da ışık sesi. Buradan geri yön düğmesinden bastığınız zaman buradan da otomatikman toprak ayarı yaparsınız arkadaşlar. Şu anda bobinler takılı olmadığı için sadece bu cihazın ön tanıtımını size yapmak istedim. Çantasıyla gelir, korumalı. Süngerleri burada gördüğünüz gibi burayı geçiyor. Şu uçurtma başlığının sapı arkadaşlar. Geri kalanlar da burada pratik olarak takılan her başlığın aynı şekil ayrı şeyleri var arkadaşlar. Monobobin'in de ayrı. Sistem olarak yorucu bir hareketi yok. Her şey sizler için düşünülmüştür. Saygılar. Kampanyalı fiyat Pulse'de devam ediyor. Hoşçakalın.